Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Ben daha önce böyle sararmış çamaşırlarda beyaz olması için sararmış koltuk altı, sararmış yaka, gömlek yakası için olabilir. Sararmış böyle kilimlerde olan lekelerde falan bir şey göstermiştim. Bir karışım yapmıştım sizlere. O karışımı göz kararı koymuştum orada. Onu 15-20 gündür böyle bir fıs fıs şişede deneye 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 tutturdum. Çamaşıra bir şey yapmadığını düşündüğüm için, hiçbir zararı olmadığını düşündüğüm için iki tanesi doğal, bir tanesi işte kimyasal sadece. Böyle birçok lekede bayağı etkili olduğunu gördüğümden dolayı eşyalarda denedim. Mutfak dolabında denedim. Hiçbir şey yapmadı. Normal dolapta denedim. Hani leke olmayıp normal mutfak dolabı olanlar için denedim. Hiçbir şey olmadı. Gardırop sararmasında denedim. Hiçbir şey olmadı. Balkonda mesela sararmış pimapen, sigara içilen kısımda. Orada pimapende denedim. Baktım sonradan hani kararma olacak mı ya da hiçbir şey yapacak mı ya da daha çok böyle sararması artacak mı? Onların hepsine baktım. Gönül rahatlığıyla şu an sizlerle paylaşım yapacağım. İlk önce şunları bir göstereyim. Bakın, sararmış eşyalarda daha önce göstermiştim. Onu mesela dediğim gibi göz kararı koymuştum. Şimdi bu mendil, bakın şimdi bembeyaz değil mi? Bu mendilin öncesini yanına koyacağım. Bunda çocuğa verdiğim kan damlaların ilaçları vardı ve çamaşır suyuna batırılmış haliyle bakın. Şimdi bu çamaşır suyuna batırılmış halim nasıl hala sarı. Bunu yapmış olduğum karışımla yaptım. Biraz daha zorlasam o kan damlalarını falan çıkartacak. O derecede güzel bir şey. Karışımı zorlasam harika bir leke çıkartıcı yapacağım. Bunları daha makineye atmadım. Makineye atsam belki hani bu kalan lekeleri de çıkartacak ama dediğim gibi sadece batırıp elde yıkamanın sonrasında sonuç böyle oldu. Valla bunları da göstermeden geçemeyeceğim. Tuvalette sararmalarda benim kapak kısmında sararma olmadığı için çocuğumun oturağında var. Yapmışım yapmışım, çamaşır suyu dökmüşüm, bilmem ne yapmışım. Oradaki sararmayı almamış. O karışımı yaptım. Ay bir baktım ki daha sıkarken oradaki kireçleri falan götürdü. Hem biraz heyecanlıyım hem de bana kızanlar da olacak öyle şeyleri karıştırma diye. Ama daha önce böyle sararmış şeylerde leke çıkartıcıyla bir damla çamaşır suyunun etki etmediğini söyleyenler olduğu için ben de dedim ki yani o etki etmiyorsa ben başka bir şey bulabilirim ki buldum. <laughs> Şimdi bunu yine ben gösteririm nasıl yaptığımı. Akşamdan yapıp sabaha kadar bekletsem bütün lekeler çıkacak. Ya da makineye atıp yapsam bütün lekeler çıkacak. Tişörtte mesela bakın hani sadece beyaz olmasına gerek yok, böyle renklilerde de bunda da denedim. Oğlumun şu tişört yaka kısmında sararmalar vardı.
Sadece sıktım, beklettim. Hiç böyle suya falan batırmadım. Öncesini yine yanına koyacağım. Bu da sonrası. Yani bunları gösterdiğim için gerçekten gösterme gereği duymuyorum. Çünkü bayağı yer göstereceğim. Bayağı oyalanacağız. Göstereceklerimi burada göstereyim. Sonra mutfak kısmına, sonra balkon kısmına gidelim. Yatak odasına, gardıroba gidelim. Öyle öyle devam edelim. Sesim bu arada borazan gibi çıkabilir. Öksürük böyle yapıştı. Gitmiyor bir türlü. Halsiz de görünebilirim. Şu tarafa geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen başlayalım. Bu karışımda neler var? Bulaşık makine parlatıcısı lekeleri çıkarttığı için onu koymuştum. Arap sabunu beyazlatma etkisi olduğu için, çamaşır sodası da aynı şekilde hem beyazlatma hem de lekelerde etkili olduğu için. Yani bunların üçü herhangi bir oksitlenme yapmıyor. Herhangi bir kokusu yok. Sadece Arap sabunlu kokusu geliyor fıs fısta sıktığınız zaman ve su koyduğunuz zaman etkisi olmuyor. Ben her şekilde denedim. Parlatıcıyla da çamaşır sodası taşlaşma yapmıyormuş. Onu sonradan deneyerek buldum. O şekilde söyleyeyim. Ama ilk önce bulaşık makine parlatıcısının sıvısı beyaz olandan koyacağım. Bunu Migros'tan alıyorum. Bunları 101'den alıyorum. Her defasında söylüyorum. Yine söyleyeyim. Şimdi ben birçok yerde deneme yapacağım için o yüzden ölçüleri 2-2-2 olarak koyacağım. Normalde deneme yaptığım zaman 1-1-1 koydum. Hani belirli bir yerde yapacağım zaman. Çünkü eviniz mesela diyelim ki serinse, normal bir sıcaklıkta değilse Arap sabununun içinde zeytinyağı olduğu için biraz ne yapıyor biliyor musunuz? Soğudukça donma yapıyor gibi düşünün. Onu göstereceğim sizlere nasıl olduğunu. Fısfısı tıkayabiliyor. Şimdi şunu hemen hazırlayayım. Ele değdiği zaman sadece kuruluk yapıyor. Herhangi bir yakma ya da başka bir şey yapmıyor. Bakın ben eldiven kullanmadan yaptım ama hani bayağı bir kuruluk yapıyor elde. Çamaşır sodası tozu sadece böyle kaba koyduğunuz zaman bir tıkama söz konusu oluyor. Onun haricinde başka bir kokusu yok zaten. Şimdi bu 30 gramlık ölçüm. Bundan 2 tane koyacağım. Çok yerde göstereceğim için. Çay bardağınla yapıyorsanız bir çay bardağını baz alıp o şekilde ölçüleri aynı şekilde koyabilirsiniz. Şundan şöyle koydum. Ölçüler eşit olacak. Şundan da koydum. İşte bu çamaşır sodası böyle çok ince bir yapıda olduğu için tozu uçtuğu zaman rahatsız ediyor. Bulaşık makine parlatıcısı yine aynı 2 tane. Bakın bunu koyduğunuz zaman taşlaşma yapmıyor. Yine aynı şekilde ısı veriyor. Herhangi bir duman falan da çıkmıyor. Bakın. Bulaşık makine parlatıcısının kokusu geliyor fazlasıyla. Şu şekilde bunu karıştıracağım çünkü bu Arap sabunu çamaşır sodasını donduruyor.
Şu an burası sıcak. Ama herhangi bir koku vesaire yok. Sadece parlatıcı kokusu. Bakın ben böyle şeylerde her şeye dikkat ederim. Çünkü böyle alerjisi olanlar soruyor, ediyor. O yüzden koku var mı yok mu onu da söylüyorum her defasında. Şişeye koyduğum zaman yine karıştıracağım. Böyle bir kapta yapıyorum ki şişeye rahat koyayım diye. Daha önce de söylemiştim. Arap sabunundan da 2 tane. Şimdi sadece Arap sabununun kokusu gelecek bu karışımdan. O da hiç rahatsız etmeyecek. Şimdi güzelce karıştıralım. Bakın böyle Arap sabunundan dolayı macun gibi bir kıvam oluyor. Karıştırdıkça düzeliyor. Düzeldi. Şu an sadece Arap sabununun kokusu geliyor. Başka da bir koku yok. Bunu buna koyacağız. Bakın şu şekilde hazırladım. Şimdi o mendil vardı ya. Mendile yaptığımı göstereyim. Sarı bir mendil. Öteki bembeyazdı. Bu kan damlalarının tam almasa da gerçekten bayağı açıyor. Ama böyle mesela yapıp işte sararmış böyle koltuk altına sararmış yaka kısımları, sararmış gömlek yakaları, oraları sıktığınız zaman yine etkisi olur. Çünkü daha önce olmuştu. <laughs> Bak şimdi bunu böyle sıktım. Hiç ıslatmadım ya, o yüzden fazla fazla sıkıyorum. Şimdi buradan akmasın diye şu şey vardı ya, onun içine koyacağım onu. Daha su koymayacağım bakın. Şu an her tarafı ıslandı. Biraz böyle bekleteceğim. Hatta şöyle sıkalım. Bu böyle bekleye dursun. Sıcak suyu birazdan koyacağım. Zaten ben karışımın çoğunu burada bitirdim. Diğer tarafları çok sıkmaya gerek yok zaten. Onlar da şey yapmıyor. Yani bir fıs sıksanız da yeterli. Şunu aldım ki oturaktaki sararmayı göstereceğim. Bakın şimdi. Şuralarında hani tuvaletin kapak kısmında olur ya sararmalar, alt kısımlarında. Yani benim orada olmadığı için mecburen burada göstermek zorundayım. Bakın şurada denediğim yer bu taraftı. Denemediğim yer bu taraf. Bakın çamaşır suyu yaptım, ettim, bilmem ne yaptım. Şuradaki kireç gibi sararmayı almadı. Onu da nasıl yaptım? Onu da burada göstermek zorundayım. Bakın buraya sıktım.
Bakın böyle yaptığınız zaman direkt olarak çıkmaya başlıyor. Bunu böyle beklettim 5 dakika. Bu da böyle 5 dakika bekleyecek. Buna mesela şu şekilde 10-15 dakika beklettikten sonra su koydum içine. Öyle etkisini aldım. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Yani çok fazla su konulmasına gerek yok. Sadece işte bezin batacağı kadar ki o karışım etkisini kaybetmesin diye. Şunu 5 dakika bekletmeden de bakın şöyle yapacağım. Yeşil kısmıyla yapıyorum. Bastırmıyorum. Çıktı. <laughs> Çok azıcık kaldı. 5 dakika bile bekletmedim. Neden o da biliyor musunuz? Böyle şeyde denedim. Duşakabinde kireçleri çıkarttım ya çamaşır sodasıyla. Zaten şunun da kireç çıkartma özelliği var. Ondan dolayı dedim ki alsa alsa burayı da alır. Bakın çıktı. Bu kireçti. Bildiğiniz kireç. Düşün bakın neler nelerle yapmışım. Bakın 5 dakika bekletmedim bile. Hemen nasıl çıkarttı. Bunu ne yapacağım? Yıkayacağım sadece. Banyo kısmını da yıkayayım. Bakın kuruladım. Yıkadım güzelce. Şuradaki hiçbir yerinde sararması kalmadı. Yani bunu çıkartıyorsa büyük ihtimalle tuvaletinizin o klozet kapağınızdaki sararmayı da çıkartır. Çünkü şuralarında da böyle hafif hafif sararmalar vardı. Ben buralara da sıktım. Oraları da çıkarttı. Yani dediğim gibi size alternatif olması için bunu da gösteriyorum. Bunu da çıkarttıysa bu plastik şeyde oradakileri de kolaylıkla çıkartabilir. Sadece kirine göre bekletmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Yani ben bunu bekletmedim ama kirine göre bekletme yaparsanız ne kadar bekletirseniz sizin için o kadar daha kolaylık olur. Bu böyle. Eldivenleri çıkarttım çünkü sıcak su getireceğim. Sıcak suyu koymadan önce şöyle biraz yapacağım. Hafif hafif çitiledim. Oğlumun tişörtüne çok sıcak su, kaynar su dökmedim. Renkleri var diye üstünde. Haberiniz olsun. Böyle sadece beyazlara şu şekilde kaynamış su. O da bakın üstünü geçmeyecek şekilde. Şu şekilde. Tam mendilin hizasında düşünün o şekilde. Bunu böyle bıraktım. Su soğuyana kadar beklettim. Bu böyle beklesin, sonra bakalım ne durumda olacak. Şimdi yatak odasında gardırop kısmına gidelim. Oradan da mutfağa geçelim hemen. Bu kısım yaptığım yer. Şu kısım yapmadığım yer. Arada bakın böyle bir çizgi şeklinde. Yarısını yaptım, yarısını yapmadım. Sonucunu iyice anlayın diye. Ya bakın belli oluyor. Şu kısım sarı. Şöyle göstereyim. Şu taraf <laughs> beyaz. Şu taraf sarı. Gördüğünüz gibi. Şöyle ılık suyumu aldım. Tülümü aldım. Şimdi bundan Bu lake dolaplardan var ya, bir de mobilya falan değdiği zaman yani sıçrama yaptığı için ceviz yerleri sonradan da güzelce silin. Arada bakın böyle karıştırın bunu. Sarı sarı akıyor sular şu an. Çok sıkmaya gerek var mı? Duruma göre sıkabilirsiniz. Ben şimdi bunu tülle şöyle yaydıracağım. Bakın şuralarda vurma izi olmuş. Vurma izi bakın. <laughs> Anında çıktı. Bakın tüle. Sararmayı bu şekilde görebilirsiniz. Neden bu dolaplar sarı? Evimde rutubet olduğu zaman kaloriferim de sağ olsun bu kış ayında yanmıyor. Sararmasına göre beklettim. Sonra da nemli bezle, ılık nemli bezle sildim. Umarım sararmayı gösterebilmişimdir size. Bakın sıkmam gereken yerlere tekrar tekrar sıkıyorum. Tülle yapmanız gerekiyor mu? Hayır. Ben böyle şeylerde dediğim gibi tülle gösterdiğim için sizlere etkisi daha iyi belli olsun diye tülle yapıyorum. Bunu bu şekilde 5 dakika beklettim. Siz yine her ihtimale karşı dolabınızda kırık olur, patlak olur, bir şey olur, bir kabarma söz konusudur. Lütfen kontrollü bir şekilde yapın. Ben eşyamın yapısını biliyorum. Yani bu ürünlerin tek tek ne işe yaradığını da biliyorum. Çünkü ben tek tek de uygulama yapıyorum. Parlatıcıyla da siliyorum, Arap sabunuyla da siliyorum. Çamaşır sodasını işte duşakabinde denedim. Normal taşlarda denediğim için, kromlara bir şey yapmadığını gördüğüm için zaten dedim ki bunlara da bir şey yapmaz. Ondan dolayı rahatlıkla uygulama yapıyorum. Eşyanızın yapısına göre lütfen dikkat edin. Bakın sapsarı. Şimdi bu böyle bekliyor. 5 dakika bekleteceğim. Yani 5 dakikanın fazlası bekletince ne olur? 10 dakika beklesin ama böyle saatlerce bekletmeyin. Olur tam tersi yanlış bir şey olur. Zarar verir yani beklettikçe. O yüzden onu göz önünde bulundurun. Zaten sararmayı hemen alıyor gördüğünüz gibi. Ben bekletmeden yapıyorum. Çünkü sarılığın çıktığını görüyorum şu an. Ondan dolayı ılık suyumla güzelce sileceğim. Ceviz kısımlara beyaz beyaz yapıyor. Oraları söyledim. Oralara dikkat edin. Oraları silin yani güzelce. Sonrasında kurulama yapın muhakkak. Dolapta su izleri kalmasın. Şimdi güzelce kurulayacağım. Burası bitecek. Güzelce durulamazsanız üstünde beyaz beyaz kalır. Duruladığınızdan emin olun. Çünkü çamaşır sodası beyaz beyaz yapabilir. Bakın burayı yaptık. Şurada bir şerit şeklinde vardı. Şu an bu şekilde. Şimdi mutfak tarafına geçelim. Burayı nasıl göstereceğim sizlere? Burası mutfak dolaplarım. Bakın davlumbazın üstüne falan geldi. Onu sildim, orayı da parlattı. Şu tarafa uyguladığım kısım.
Bu taraf uygulamadığım kısım. Ben görüyorum çok hafif de olsa o sararmayı aldı da ben size nasıl göstereceğim şu beyaz ışıkta onu çok merak ediyorum. Bakın şerit şeklinde şurada var. Yani çamaşır suyuyla silerseniz sararma yapar ama yemek piştiği için hemen üst kısımlar benim böyle sararır. Belli oluyor bakın şu taraf sarı, bu taraf daha açık rengi. Yani gösterebildiğim kadar parlak olduğu için tam net gösteremiyor olabilirim. Onlara da mesela şöyle tek elimle göstermek zorundayım. Burası çok yukarısı. Her tarafa sıçrıyor burada. Dikkat edin. Davlumbaza da geliyor. Oraya da bir şey yapmadı. Ona da baktım. Şöyle tülle yaydırdım ve beklettim. Şuraya da yapalım. Çünkü yarılara yaptım, yarılara yapmadım. Yani buralarda tam gösteremesem de. Yani benim şu an çok fazla sararma yok tabii dolaplarda ama. Yani bunu böyle 5 dakika bekleteceğim. Şu davlumbazın üstünü silmem gerekiyor. Çünkü beyaz beyaz oluyor. Ama orayı da parlatıyor. Orayı sildik. Sonradan leke leke de olmuyor. Bunları 5 dakika bekleteceğim. O 5 dakika arada diğer kısımları göstereyim sizlere. Bu böyle beklesin. Bakın kapı eşiği. Burada benim kapı yok. Olsaydı o da sararırdı. Çünkü mutfak kısmı burası. Bakın şimdi. Yaptığım yer burası. Yapmadığım yer burası. Gölgem geliyor. Bir dakika. Bakın şimdi. Yaptığım yer, yapmadığım yer. Aradaki fark şu şekilde sararmış. Şuraya bakın. Yaptığım yer, yapmadığım yer. Yani buralarda daha iyi gösteririm sizlere. Sararmış kapılarda bile bu karışım bakın nasıl etki ediyor. Yaptığım, yapmadığım. Böyle farkı görebilirsiniz. Tek elle de biraz zor oluyor ama. Şöyle sıktım. Bakın sıkmayla sararma böyle aşağı doğru gidiyor. Bakın şurada lekeler falan. Bunu sürdüm. Onu da 5 dakika beklettim. Boyalar falan var. Üstlerde kalmış. Onları çıkarttı. Bakın gene tül sapsarı. Şu kısmı. Yerlere damlıyor. Dikkat edin. Bakın. Burayı böyle yaptım. Bunları bekletiyorum. Mutfak dolaplarını buraya uygulamışken orayı bir silelim. Bakın burası böyle oldu. Burası da şu an böyle. Buraları silelim. Bakın hiçbir şey yapmıyor dolaplara. 2-3 gündür mutfak dolaplarında uyguladım. Baktım bir şey yapacak mı? Yapmadı.
Bunları sildik. Dışarıda anlayacaksınız. Yani bunların sararmalarını şu an gerçekten beyaz ışıktan gösteremiyorum sizlere. Kapıyı da silelim. Orası zaten etki etti. Şöyle bakın. Bunlar böyle. Duvarlara falan değiyor. Bakın hiçbir şey olmadı. Şöyle sildirin. Ben tabii sildirirken gösteremiyorum size. Bakın sarılıklar nasıl akıyor. Gördünüz mü? Kapıdaki sarılıklar bunlar. Ha böyle göstereyim sizlere. Aşağıya doğru gelmiş gelmiş bakın. Kapının sarılıkları. Kapıları kurulamanız gerekiyorsa kurulayın. Bakın. Böyle gördüğünüz gibi sarılığı hemen aldı. Şimdi balkona geçelim. Yaptığım yer, yapmadığım yer. Bariz bir şekilde sizlere göstereceğim. Yaptığım yer, yapmadığım yer. Burayı da yapmadım. Çocuklar el izleri yapmışlar. Bakın şöyle. Arada şu var yapılı. Buralar yapılı değil. Bilerek böyle mobilya da uyguladım ki bir şey yapıp yapmadığını görün diye. Şimdi buralara yapacağım. Pimapen bakın. Yaptığım yer, yapmadığım yer. Sararmalar burada gayet belli. Yani diğer taraflarda dediğim gibi gösterememiş olabilirim. Ama burada gayet net bir şekilde göstereceğim sizlere. Şimdi fısfısı alalım. Buralara sıkalım. Bakın burası deri. Tülümü her defasında yıkıyorum. Bakın şöyle yaydırdım. Süngerle yapmanız gerekiyorsa süngerle yapın. Ben aşağıya çok süzülüyor diye çok fazla sıkamıyorum. Hala var. Ara ara çalkalıyorum ve ucunu hafif hafif döndürüyorum çünkü tıkanma yapıyor. Bunu sürdüm. Böyle. Yine aynı şekilde 5 dakika bekletiyorum. Sürme anımda zaten bakın çıktı. Şimdi şuraya gelelim. Sürekli tülümü yıkıyorum. Bakın sararıyor çünkü. Yine yıkayayım, şuralara yapalım. Şimdi gelelim şuradaki büyük farka. Oraya da şöyle bakın nasıl akıtacak, şimdi üstten göstereceğim. Valla şöyle koymak zorunda kaldım sizi aşağıya. Tam böyle gitmeden şöyle yaptırdım. Hani ziyan olup da aşağıya akmasın. O yüzden böyle yaydırıp bekletiyorum. Sıkmam gerekirse sıkıyorum. Bunu da böyle bekletiyoruz. Tülümüz yine sarardı. Valla temiz demeyin bakın. Aradaki farkı görüyorsunuz. Bakın sarılık da böyle akıyor aşağıya doğru. Bakın anında aldı burayı. Şuradaki lekeler falan var ya bakın. Tüldeki olanla sadece.
Sarılıklara bakın. Şuna bakın. Ne demek istediğimi anlarsınız. Valla içerilerde belki gösterememiş olabilirim dediğim gibi. Ama bunlarda gösteremememin imkanı hiç yok. Bakın. Bakın. Buraları da böyle yaptık. Gelelim şu deri kısmını silelim. Gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi. Buralar çıktı. Burası çıktı. Bakın onu bekletiyorum çünkü bayağı sararması var. O arada da ben mermere yaptım. Onu göstereyim size burası beklerken. Bakın mermere bir şey yapmıyorsa şuralara yaptım. Şuralara yapmadım. Bakın şuradaki silikonları da beyazlattı. Bakın o da çıktı. <laughs> Sonuçta böyle. Burayı silelim hemen. Bakın buralarda hiç bekletmedim bile. O sararmış beyaz silikonları da anında beyazlattı. Bakın burası böyle oldu. Kapıyı silelim. 10 dakika oldu sanırım. Diğer yerlere yaptığım kadar işte düşünün. Burası da kuruladım. Böyle oldu. Hava karardığı için anca bu kadar gösteriyorum. Bakın şöyle yapayım. Şöyle yakından yakından göstereyim. Zaten bu taraf öncesiydi, bu taraf sonrasıydı. Başka yerlerde var mı? Oraya bakalım. Şöyle uzaktan da göstereyim şu kapıyı size. Bakın. Böyle daha iyi anlaşılır. Nasıldı, nasıl oldu? Bakın şimdi. Buralarda yağlar var. Ben oralara da yaptım. Hatta şu tarafa yaptım, şu tarafa yapmadım. Böyle sıkıp yaydırıp beklettim. Ondan sonra bütün yağlar çıktı. Yine bekletmeyeceğim. Bakın şöyle göstereyim hemen. Yağları da çıkarttığını. Yani çok fazla şuralara yapmadım. Sadece görmeniz için yaptım. Bir de son olarak birçok yerde göstermeye çalışıyorum sizlere. Denediğim yerlerde göstermeye çalışıyorum. Çünkü illa böyle işe yaramıyor diyen olacak. İşe yaramıyor diyen olmasın diye ben de her yerde denedim. Yani gardıropta yaramazsa mutfak dolabında yarar. Mutfak dolabında yaramazsa pimapende yarar. Pimapende yaramazsa beyaz çamaşırlarda yarar. Yani her şekilde yarar. Bunu buraya sıktım, hiç olmadım. Şu yanlardaki sararmalar var ya. Bunda denedim. Başka tavada denedim. Bakın çok fazla almıyor. Bunu yapmadım, şimdi yapacağım. Onda nasıl yaptım? Buralara sıçrasa da bir şey olmuyor. Bakın bu balkona çıktığım için şöyle katı katı olmaya geçti.
Etrafa çok sıçramasın diye böyle yakından yakına yapıyorum da. Hatta çok az kaldı. Başka bir yerde sanıyorum göstermeyeceğim. O yüzden bunu böyle döktüm. Mecburiyetten. Çünkü fıs fıs da kalmadı. Şöyle elimle yapacağım. Bunu da böyle 10-15 dakika beklettim. Yani bunu da yaptığım kadar söylüyorum sizlere. 10-15 dakika beklettim. Öyle üstünden süngerle yaptım. O sarılığı almıştı. Bakalım bunda bayağı fazla var. Bunda nasıl olacak? Onu bir bekleyelim. Bir 10-15 dakika şöyle bekleyelim. Bu böyle üstünde dursun. Bu sanıyorum 10-15 dakika oldu. Yani burasını ısıtsam belki daha çok etki edecek de. Buralarda daha fazla etkisi oluyor. Şu yan granit kısımlarında var ya. Bunların da sararması bitmiyor ya. Vallahi aldığımı alacağımı bin pişman oldum. Çelik tencere en güzeli. Şimdi süngerle hiç su tutmadan şöyle diğerinde yaptırdığım gibi yapıyorum. Altını beyazlatıyor mu? Beyazlatıyor. Lavabodaki sararmayı da bu arada alıyor. Bu granit tezgahta sararma varsa onları da alıyor. <laughs> Yani her şekilde, yani göstermediğim yerler var tabii ki. Vallahi çoğunu böyle aldı gibi. Telleme taraftar değilim, her zaman söylüyorum. Yani sararma varsa altında onu alıyor. Hani yağ lekesi falan onlar kalabiliyor. Dediğim gibi ısıtsam belki daha çok etki edecek ama bu sefer ısıtsam çamaşır sodası üstünde şey yapacak. Hani böyle iyice katman olacak. O da olabilir. Sadece parlatmak isteyen olursa bunu yapabilir. Durulayalım bakalım. Kuruladım ki sonucunu göstereyim size. Yağlar falan vardı hani çok fazla her tarafında. Ama şuralardaki sararmaları falan var ya, onları daha iyi alıyor. Yani bu altına nazaran şu yanlardaki sararmaları daha iyi şekilde alıyor. Haberiniz olsun. Yani dediğim gibi ısıtsam belki buraya daha çok etki edecek ama yani 15 dakika bekletmiş halimle yine bu şekilde kuruttum ki hani ıslakken tam belli olmuyor ya. Şöyle bakın, çıkarttı mı? Çıkarttı. Daha çok bekletsem daha çok çıkartır. Hiç böyle süngerle sadece yaydırıp aldırıp o şekilde de olur. Buralarında daha çok sarılıklar vardı. Yani şu sarılığın daha çoğunu düşünün. Ama bakın bunda da sonuç bu şekilde. Etkisi oluyor mu? Oluyor. Şimdi banyodaki beze gidelim. Videoyu da burada sonlandıralım artık. Bayağı uzun bir video oldu çünkü. Son olarak da şuna gelelim. Diğer işlemleri yaptığım sürece bu bekledi. Zaten su iyice ılınmış. Şöyle bakın. Bunu hafif hafif böyle çiteleyeceğim şuradan.
Sonrasında makineye atmanız gerekiyorsa makineye atın. Çünkü çocuk eşyaları bunlar. Hani üzerinde bir şey kalmasın. Şöyle hafif hafif yapıyorum. Şurada yapacağım. Bunu daha önce zaten göstermiştim. Yani bunu ayrıntılı göstermeme gerek yok. İzlemeyenler olur diye ben göstereyim diyorum. Bakın bu da sapsarıydı. Böyle beyaz oldu. Önceki yaptığımı yanında göstereyim. Daha iyi anlaşılır sanırım. Şimdi ıslak bu tabi. Bu kurulmuş haliyle böyle. Bunun kuruması lazım ki daha iyi anlayın diye. Bakın ama böyle eşit derecede beyaz oldu. Biraz daha zorlasam gerçekten leke çıkartıcı yapacağım. <laughs> Ama sonuç böyle mi? Böyle. Makineye attığınız zaman daha da beyazlar bu. Valla sanıyorum her şeyi gösterdim sizlere. Denediğim her yerde gösterdim. Unuttuğum yerler var büyük ihtimalle. Ama uygulama aynı. Üstüne sıkıp, yaydırıp, bekletip sonra üzerinden nemli bezle sildirmeniz gerekiyor ve kurulamanız gerekiyor. İşlem bu. Hiçbir zararı yok. Yine söyleyeyim. Çünkü ben deniyorum dediğim gibi. Yapsa gösterdiğim her yerde olurdu. Ama sonuç bu şekilde. Umarım faydasını fazlasıyla görürsünüz. Çok sevdim ben bu karışımı. Valla sanıyorum benim anlatabileceğim başka bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.